Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Xiaomi telefonlarında desen kilidi nasıl kaldırılır bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Videoma başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz mutlaka. Ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra aşağıya doğru iniyoruz ve burada şifreler ve güvenliğe tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra açılan ekranda ekran kilidi kısmına tıklıyoruz. Şu mavi kısmına tıkladım. Burada biz ekran kilidimizi bilmemiz gerekiyor kaldırmamız için arkadaşlar. Bilmiyorsanız kaldıramazsınız. Şöyle yaptım ben deneme usulü. Ve kilidi bir defa girdiğimde desen mi olsun, pin mi olsun, şifre mi olsun ya da tüm şifreleri kaldırmak istiyorsanız, şimdi bu deseni tamamen iptal etmek istiyorsanız ekran kilidini kapat dediğinizde arkadaşlar tamam diyoruz. Ve ekran kilidimiz kalkmış durumda. Ve telefonumuzun artık herhangi bir kilit yok arkadaşlar. Bakın. Burada tekrar girdiğimizde bizlere desen mi, pin mi olsun, şifre mi olsun? Bu üçünden birini yapmamız gerekiyor tuş kilidinde. Ama hiçbirini yapmadığımız için bizlere bunu sormuyor. Şu anda ekran kilidimiz, desenimiz kalkmış durumda. Evet, kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.